Heh, artık onlarla küstüm. Bana yapmadığı eziyet kalmadı. Ah! Kalmadılar neredeyse. Şimdi diyeceksiniz ki onlar sana nasıl bir eziyet yaptı? Şimdi ben kendim düşüneceğim burada.
Lan ne oluyor lan? Lan şarkı kes sesini lan. Ne yapıyorsunuz lan siz evime? Gerizekalılar. Gidin lan evimden. Evime yapmadığınız kalmadı zaten. Yürü gidin. Ya bir yürü git ya. Şuraya iki üç tane kıracağız. Bam. Ulan bak ayağa kalkamıyorum. Beni oraya getirmeyin. Nasıl geleceksin?
Ya hok. Lan oğlum ne oluyor? Selamünaleyküm. Lan ayı sen niye evime girdin? Yine kırıldı evim. Sen kimsin lan benim evime gidiyorsun lan? Kornun babası seni döverim bak he. O. O. Ama o taraftan gideceğiz. Tamam o zaman buradan çıkacağız oraya doğru. Hadi yürü. Aa, aa, aa. Drama Queen'e bak ya. Hadi.
Biz de vuralım. Lan siz nerede geldiniz? Işınlandık. Ya oğlum şortları biz seni sevdiğimizden yaparız ya. Lan böyle sevmek mi olur? Bırakın oğlum beni. Lan aa! Allah belanı.
You can have anyone you want. Why would you wanna be with me?